Bugün Teyit'in eğitimine de açıkçası ben erişim engellerini araştırıyor ve takip ediyorum ve pek çok doğrulama aracının yanı sıra pek çok dijital aracı da kullanmam gerekiyor. Bu noktada özellikle tersine görsel arama, video arama gibi görselleri değerlendirmem gerektiğinde bu araçları bilmem gerekiyor. Onlar için de bu eğitime katıldım.
Bugünkü eğitim farklı açılardan bakmamı sağladı teyitçiliğe ve teyit araçlarını da daha detaylı öğrenmiş olduk.
Özellikle çok doğru gözüken linkler, çok doğru gözüken videolar söz konusu olabiliyor. Bugün bu eğitimde özellikle sosyal medya mecralarını daha verimli kullanmak üzere edindiğim bilgilerden ben çok memnuniyet duyuyorum.